Yani içim sıkıldı ya. Vallahi billahi içim sıkıldı yani çok saçma. Oğlum sen de ne gamsız herifsin ya. Şu rahatlığından biraz bana da sürt.
Orti ne oldu ya? Niye durduk yere bana yükseldin ki şimdi?
Oğlum ne oldusu var mı? Nereye geldiğimiz belli. Bir kere bile Yekta niye çağırdı bizi falan demiyorsun. Yoksa Ceylin yoksa bilmem ne anca goy goysun.
Oğlum birazdan anlayacağız niye çağırdığını. İş var paslayacak çağırdı. Ortim, bu tilki seviyor bizi, meraklanma.
Oğlum onun insan sevecek bütün organları titiz bir ameliyatla alınmış. Yok öyle bir duygu yok herifte yani. Duygusu olarak dezavantajlı anlıyor musun? Tarih Yekta'nın herhangi birini sevdiğini görmemiştir öyle söyleyeyim.
Lan bana goygoycu başı diyorsun da asıl goygoycu başı sensin de farkında değilsin. İnsan sevmeyen para sever. E biz de seviyoruz parayı. Al sana ortak nokta. Bak aynı sevdada buluştuk Yekta Bey'le. Kara sevda. Lan oğlum istediğin kadar üfür salla. Bu kardeşin zıpkın gibi, fişek gibi.
Oğlum abuk sabuk hareketler <laughs> yapma bak millet görecek rezil olacağız hadi. Hadi gamsızım benim hadi. Hadi karşıdan karşıya geçeceğiz hadi.
Orti bu ofiste çok janti, çok güzel hatunlar var. Ne zaman gelsem içim kıpır kıpır oluyor.
Önüne bak ben senin derdini ya gel.
Orti, bundan böyle kaç tane var daha?
İşte onu diyorum abi ben de. Çok yani bu. Tamam bu çok. Bizim şu ana kadar yaptığımızın hacmin çok üstünde bu.
Hacimlerce hem de. Uçuyoruz be Osman'ım.
Abi bırak ne uçması ya. Gözünü seveyim ne uçması ya. Yani fazla tehlikeli. Yani dikkat çeker abi. Atlamadan bir düşünsen mi acaba diyorum.
Ben de yengenin altına çektiğin son model cipi. Parmağına taktığın kafam kadar taşı alırken ne kadar düşündün diyorum kral. Ha? Onlar tehlikeli değil mi? Sonuçta yakalanınca gideceğin yer aynı.
Ya tamam anladık. Ben zaten yapmayalım demiyorum. Ama yani bizim çapımız belli abi. Ya biz şu ana kadar nasıl döndürdük biliyorsun. Şimdi bahsettiğimiz insan Cellat Kadir. Herifin tersine gelirse bizim belamızı ya.
Benim baktığım yerden bir baksan var ya, manzara bambaşka. Tehlike değil oğlum, fırsat. Tık tık.
Aa yeter ama be! Şiştim! Beyin bu beyin! Bulaşık süngeri değil. Başlayacağım sizin kazancınıza, çapınıza, korkunuza. Sizin geleceğiniz ya da karınız için toplanmadık burada. Mercan için bu iş. Ceylin için yapacağız. O görüntüleri almak için bunların hepsi.
O kutuyu bırakanı bulursak Mercan'ı da buluruz.
Çok şükür ortak bir noktada buluştuk.
Evlat ya bu. Hiçbir şeye benzemez yani.
O zaman süre belli, para belli, kurallar belli. Hemen başlayın, tertemiz yapın bu parayı.
Tamamdır kral, bitti bil.
Kiminle dans ettiğinizi unutmayın.
Merak etme.
İnşallah işe yarayacak.
Yarayacak.
Ben arkadaşlara söyledim ama Kadir Bey.
Söyle avukat.
İş tamam Kadir Beyciğim. Aldık kirlilerinizi tertemiz teslim edeceğiz.
İyi. Herkese hayırlı olsun.
Ben görüntüleri ne zaman alabilirim acaba?
Ben bir bakayım. Sana dönerim. Ha?
Anladım.
Kebaba da gel. Onun acısı ayrı bir derstir ha.
<laughs> Tabii tabii memnuniyetle.
Kadir abi yapma. Abi yapma, gözünü seveyim. Abi bir daha olmayacak, söz veriyorum. Aa! Aa! Abi yapma. Abi ne olur. Abi gözünü seveyim, vurma abi yeter.
Yekta Bey. Kadir Bey sizi bekliyor.
Gel avukat gel. Geç otur şöyle. Taze ceviz. Kırayım sana bir tane. Ha? Bak tam mevsimi ha. Bunu var ya çok zor bulursun bir daha.
<laughs> Ben değerli vaktinizi almayayım. Size afiyet olsun.
Ha, bak bunlar var ya acı değil ha.
Hayırlı olsun.
O zaman ben izninizi isteyeyim. Afiyet olsun.
Yekta. Kucağına çok büyük para bıraktım. Aramız bozulmasın.
<laughs> Yok, yok canım. Ne münasebet. Müsterih olun. Ofise, ofise.
Yekta Bey size de günaydın.
Yine mi saldılar seni?
<laughs> Niye şaşırdın? Ya bu kadar salakça bir şeyden tutuklanmamı beklemiyordun herhalde. Tabii ki tutuksuz yargılama çıktı. İlk duruşmada da beraat alacağım.
Heh, ona ne şüphe. Ama önce git muhasebeden çıkışını al, sonra ne istersen alırsın. Hayatta başarılar.
Bir dakika ya, nasıl? Kovuyor musun sen beni?
Niye? Amcamın kızı mısın? Kovdum bile.
Kim bu kadın?